Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahu Zülcelal Hazretlerine hamd ve senalar olsun. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi, izzet ve inayeti, af ve afiyeti, şifa ve kifayeti bütün müminlerin üzerine olsun inşallah. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an'dan Öğütler programının yeni bir bölümünde daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü bölümümüzde Yüce Rabbimizin Araf suresinin kırk üçüncü ayeti kerimesinde ifade buyurduğu hususları sizlerle paylaşmak istiyorum. Yüce Mevlamız Hazreti Allah Celle Celaluhu Araf suresinin kırk üçüncü ayeti kerimesinde şöyle buyurmaktadır. Bismillahirrahmanirrahim. وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِمْ مِنْ غِلٍّ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهِمُ الْاَنْهَارُ وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلّٰهِ الَّذ۪ي هَدَانَا لِهَذَا وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا أَنْ هَدَانَ اللّٰهُ لَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ وَنُودُوا أَنْ تِلْكُمُ الْجَنَّةُ أُورِثْتُمُوهَا بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Sadakallahul azim. وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِمْ مِنْ غِلٍّ. Biz o cennet ehli olan insanların kalplerinde kin, nefret adına ne varsa hepsini söküp çıkardık. Tecrî min tahtihimul enhâr. Ve onların altlarından da nehirler akıyordu. Ve kâlû, ve o cennet ehli dediler ki, Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Hamd bizi buna eriştiren Allah'a mahsustur. Eğer Allah bize hidayet etmiş olmasaydı, bizi hidayete eriştirmiş olmasaydı, biz kendi gayretimizle, kendi çabamızla hidayete erişmiş olamazdık. لَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ. Allah'a andolsun ki Rabbimizin peygamberleri bize hak olanı getirmiştir derler.
وَنُودُوا ve onlara şöyle seslenilir. En tilkumul cennetu uristumuha bima kuntum ta'melun. İşte yaptığınız iyi işler sayesinde kendisine varis kılındığınız cennetler. Haydi girin diye seslenilir. Kıymetli kardeşlerim, Araf suresinin kırk üçüncü ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu cennet ehlinin bir halini bizlere ifade buyurmuştur. Bu ayeti kerimeyi tek cümleyle özetlemek istersek, cennet ehlinde kin ve nefret bulunmaz diyebiliriz. Yüce Rabbimiz okuduğumuz bu ayeti kerimede cennet ehlini her türlü kötü duygu ve düşünceden arındırdığını, bilhassa sevgi ve kardeşliğin en büyük düşmanlarından olan kin ve nefretin cennet ehlinden söküp çıkartıldığını ifade etmiştir. Bu sebeple Yüce Rabbimizin En'am suresinin yüz yirmi yedinci ayeti kerimesinde ve Yunus suresinin yirmi beşinci ayeti kerimesinde ifade buyurduğu üzere diyebiliriz ki cennet barış ve esenlik yurdudur. Kıymetli kardeşlerim, cennete girmeyi hak eden ve cennetteki Rabbimizin ayetin ifadesiyle büyük bir nimeti olan kin ve nefretten arındırılma lütfuna mazhar olan müminler, bunun karşılığında yine ayet-i kerimede ifade edildiği üzere Rabbimize şöyle hamd ederler. Biz bizi hidayete erdiren Allah'a hamd ederiz. Eğer Rabbimiz bizi hidayete erdirmese, eriştirmeseydi biz hidayete erişemezdik derler. Yüce Rabbimiz mağfiretini yerleri ve gökleri kadar, bunların ikisinin arasında yer alan genişlik kadar arttırmış ve vaat ettiği cennetlerine kin ve nefreti sokmayacağını ve bunun karşılığında kin ve nefretten arındırılmış oldukları için Allah'a hamd eden müminlerin cennetiyle karşılık göreceğini ifade buyurmuştur. Buradan hareketle şunu söyleyebiliriz. Biz sadece cennete gittiğimizde değil, yaşadığımız dünya hayatını da cennete çevirmek gayreti çerçevesinde hayatımızın, dünya hayatımızın içerisinden kin ve nefreti, öfke ve kızgınlığı çıkartmaya çalışmakla memur edildik. Bir başka deyişle şayet biz cennetteki huzuru bugünden temin etmeye gayret edersek, kinden, nefretten, öfkeden, kavgadan, şiddetten arındırılmış bir dünya hayatı yaşarsak, Rabbimizin bize cennette vereceği lütfa dünyadayken erişmeye gayret ettik demektir. Ve bunun karşılığında da Rabbimizin bize verdiği bu hidayetin dünyadayken verilmiş olmasına hamd etmeli ve Rabbimize hamd ederek kin ve nefreti hayatımızdan çıkarmalıyız.
Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi hadisi şerifleriyle, eğer siz kendi nefsiniz için istediğinizi kardeşiniz için istemezseniz kamil anlamda iman etmiş olamazsınız. Bir başka hadisi şeriflerinde de iman etmedikçe cennete giremezsiniz, birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olamazsınız buyurarak bu iki hadisin korelasyonunda birbirini sevmenin, kin ve nefretin yer almadığı bir dünya hayatı yaşamanın neticesinde kişinin cennete ereceğini müjdelemiştir. İnsan olarak bizler yaratılış itibariyle Rabbimizin bize vermiş olduğu bu nimetlerin dünyadayken de istifadesi içerisinde olabileceğimizi unutmadan, dünya nimetlerinin bizi aldatmasına müsaade etmeden, aramıza kinin, nefretin, kıskançlığın, öfkenin ve şiddetin girmesine müsaade etmeden yaşayabilecek olursak, dünyadayken cennette erişeceğimiz nimetleri elde etmeye gayret etmişiz demektir. Kıymetli kardeşlerim, elbette ki Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu dünya hayatında bizleri imtihan etmek için bize çeşit çeşit imkanlar vermekte ve aynı zamanda bu imkanlardan istifade ederken sahip olduğumuz duyguları kullanmamızı istemektedir. Bir başka deyişle Rabbimiz bize sadece olumlu duygular değil, aynı zamanda kızma, sinirlenme gibi duygular da vermiş ama bu duyguları dengeli kullanıp kullanmadığımızdan bizi sorgulayacağını ifade buyurmuştur. Farklı bir ifadeyle söyleyecek olursak, insanoğlunun elbette ki sinirleneceği, kızacağı, mekanizma olarak tepki göstereceği noktalar mutlaka vardır. Ama bunu kin ve nefrete dönüştürmek, intikam duygularına çevirmek ya da kıskançlık ile hareket etmek bu duyguların aşırı derecede diğer olumlu duygularımıza baskın olması ve bizi kontrol etmeye başlaması demektir. Unutulmamalıdır ki cennet ehlinde nasıl ki kin ve nefret yoksa bu dünyadayken cenneti hedefleyerek yaşayan insanlarda da kin, nefret ve intikam duygularının yer almaması gerekir. Öyleyse Rabbimiz Celle Celaluhu'nun Kur'an-ı Kerim'in Furkan suresinin yetmiş üç ila yetmiş beşinci ayeti kerimesinde ifade buyurduğu Rahman'ın kulları arasına girmek istiyorsak mutlaka yeryüzünde vakarla, ağırbaşlılıkla, insanlar arasında selamı ve selameti yayarcasına kin ve nefretten uzak ve insanlar arasında barışçıl, birleştirici ve bütünleştirici bir tavır sergileyerek, hatta kendisine sataşan insanlara bile selam diyerek o insanlara yine barışı ve selameti vurgulamaya çalışan Müslümanlardan olmak bizim için yegane kurtuluş ve kazanç yoludur.
Evet, dünya hayatında hep mutlu olduğumuz, hep memnun olduğumuz anlarla karşı karşıya değiliz. Elbette ki sinirlendiğimiz, kızdığımız anlar bile var. Ancak Furkan suresinin ayeti kerimesinde ifade edildiği üzere sana selam olsun, sen bana sataşıyorsun ama, sen bana kötü söz söylüyorsun ama ben seni selam ile karşılıyorum. Allah sana barış versin, Allah sana huzur versin diyebilmek, Kur'an'ın ifadesiyle Rahman'ın kulu olmaya hak kazanmak demektir. Öyleyse yüce yaratıcımızın hoşnutluğunu, ebedi saadetimizi yakalamak, dünyamızı cennete çevirmek istiyorsak kıymetli kardeşlerim, hayatımızdan kini, öfkeyi, nefreti, haseti, intikamı, şiddeti çıkarmalı ve Rabbimizin Selam isminin yeryüzündeki tecellisi olan barışın, selametin temsilcileri olmamızı icap eder. Yüce Rabbimiz dünyamızı ve ahiretimizi selamet içerisinde yaşamayı hepimize nasip etsin diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.